Zor buldum şehrin yolunu, dura dura yaşattım kendimi. Ah nasıl bir kalp ağrısı, İnşallah bulunur çaresi. Şöyle uzunca boylu yağız bir delikanlı, kara kaşlı, kara gözlü, kalbi kendinden de esmer, kandırmacaymış meğer. Şöyle uzunca boylu yağız bir delikanlı, kara kaşlı, kara gözlü, kalbi kendinden de esmer, kandırmacaymış meğer, kandırmacaymış meğer. Yarın olsun, gün doğsun, bu gece hayırlısıyla bitsin. Allah aşkına düşüncelerimin hepsi kiraya çıksın.